Şurası conus arteriosus. Şunlar auricula dextra ve sinistralar. Şurası aorta ascendens, arcus aorta, aorta descendens ya da aorta thoracica diye devam ediyor. Şu truncus brachiocephalicus, arteria carotis communis sinistra, arteria subclavia sinistra. Şu truncus pulmonaris, şu ligamentum arteriole. Auricula dextra ve sinistralar. Şunlar işte semilunar kapaklar. Kalp bu şekilde duruyor vücudumuzda. Valvula semilunaris anterior, dextra ve sinistra. Valvula semilunaris dextra ve sinistra posterior. Valvula olacak yalnız. Şu ostium vena cava superior. Şurası ostium vena cava inferior. Ostium sinus coronarius. Musculi pectinatiler. Crista terminalis. Fossa ovalis. Fossa ovalis'in kenarında çizilmiş limbus fossa ovalis var. Şu valva tricuspidalis, valva mitralis, tricuspidalis, cuspis anterior işte dextra ve sinistra'nın oluşması lazım ama burada iki tane şey var. Üçüncüsü yok. Burası chorda tendinea. Chorda tendinealar papillara bağlanıyor. Musculus papillaris anterior ve posterior. Musculus papillaris anterior, posterior. Papillaris'in şu anteriorun devamı da şu şekilde. Ondan sonra şunlar trabecula carnealar, bu kalbin içindeki kaslar. Bu kaslardan bir tanesi özelleşmiş. Trabecula septomarginalis, septum interatriale, septum interventriculare burası. Şurası septum interatriale. Bunları söyledik. Chorda tendinea'yı söyledik. Ostium venarum pulmonariumlar bunlar. Şu şekilde şurada da var. Ostium venarum pulmonariumlar. Şunlar da ostium venarum pulmonarium. İşte burası da ostium. Onu söylemiştik. Vena cava superior.
Dış damarlara devam edelim.
Şimdi şeylere, koroner damarlara geçelim. Şimdi kalp bu şekilde durduğu için aorta ascendens'ten şeyler, koroner damarlar çıkıyor. Arteria coronaria sinistra, arteria coronaria dextra. Arteria coronaria sinistra, ramus interventricularis anterior. Ondan sonra devam ediyor ramus circumflexus olarak. Burada da ramus marginalis sinistra'yı oluşturuyor. Margo sinistra, margo şey sol köşede marginalis sinistra. Şurası arteria coronaria dextra, arteria coronaria dextra ramus marginalis dextra oluşturuyor ve ramus interventricularis posterior'u oluşturuyor. Venlerine geçelim. Şurası sinus coronarius. Sinus coronarius'un ön tarafında vena cordis magna var. Vena cordis magna buradan devam ediyor. Ondan sonra şu arkadaki vena cordis media, şu bu tarafa doğru devam eden de vena cordis parva. Şuradan şöyle devam ediyor.